Merhaba. sekiz artı sekiz gigabaytlık iki bin altı yüz altmış altı e, megahertz D D R dörtlük e, bir RAM'im vardı bilgisayarımın. Ben bu sekiz artı sekizler, e, yani on altı gigabayt bana yetmedi. Artırmak istedim. E, çift kanallı olması için de mesela on altı gigabayt ise, e, on altı almam gerektiğini, sekiz gigabayt ise sekiz gigabayt almam gerektiğini, yani aynı modelin, hatta mümkünse aynı markanın aynı megahertz hızlarına sahip ve aynı kapasiteye sahip, e, RAM'lerinin birlikte çift kanal olarak çalıştığını, dual channel olarak çalıştığını söylediler. E, fakat ben buna aykırı bir işlem yaptım. Bunu araştırırken de C P U Z programındaki memory kısmında, e, channel'da, e, dual yazıyorsa, e, çift kanallı çalıştığını, eğer single, e, yazıyorsa tek kanallı çalıştığını, e, özellikle vurgulamışlardı. Ben bunu denedim arkadaşlar. E, sekiz artı sekizdi gördüğünüz gibi iki bin altı yüz altmış altı sekiz gigabayt RAM. Bir, iki, birinci slotu da sekizliği söktüm. otuz iki gigabaytlık bir D D R dört iki bin altı yüz altmış altı Kingston marka bir RAM aldım. Bunu da taktığımda uyumlu bir şekilde çalıştı. Memory kısmında kırk gigabayt olarak gözükmekte. Channel'da da dual olarak yazmaktadır. Ben bunun RAM testini de yaptım. Bir hatayla karşılaşmadım. Her şey, e, olumlu ve dual olarak, yani çift kanal olarak çalıştığını görünmekte. Eğer bu program bu kısımda, yani channel kısmında dual olarak yazdığında çift kanal çalışıyorsa arkadaşlar, farklı kapasitelerdeki otuz gigabayt ve sekiz gigabayt kadar uçurum olan farklı, e, kapasitelerdeki iki RAM dual olarak çalışmakta. Ben bu bilgiyi YouTube'da bulamadığım için bu videoyu çektim. Size yardımcı olabildiyse ne mutlu. İyi günler.